Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Değerli arkadaşlarım, bugün Beyin Takımı Soru Bankası'ndan fiilimsi ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Hadi bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki fiilimsilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Birinci cümlede sıfat fiil ve isim fiil vardır demiş. Her şey Salih'in konuşan bir balık tuttuğunu. Bakın nasıl balık? Konuşan bir balık. Sıfat fiil ismi niteledi gençler. Dolayısıyla burada sıfat fiil vardır. Söylemesi demiş. M, isim fiil bu da. Dolayısıyla A seçeneğim doğru. İkinci cümlede sadece isim fiil vardır demiş. Sadece. Ya da bitti demek. Demekten demek. Mekmak arkadaşlar. Bu da yine isim fiildir. Üçüncü cümlede zarf fiil ve isim fiil kullanılmıştır. Salih bunu söylediğinde, bakın dığında, diğinde. Zarf fiil eki, sıradan ama huzurlu bir yaşamı vardı oysa. Zarf fiil var ama isim fiili göremedim. Bu bir dursun. Dördüncü cümlede zarf fiil bulunmaktadır. Köylüler bunu öğrenir öğrenmez bu huzur yerini kabusa bıraktı birden. Bakın birlikte kullanılan rmez arkadaşlar. Ne zaman sorusuna cevap verir. Bunu öğrenir öğrenmez rmez burada zarf fiil ekimdir. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabım C seçeneği olacaktı arkadaşlar. Devam edelim diğer sorudan. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi fiilimsidir? Şimdi burada bedava akıl dağıtılsa kimse dönüp bakmaz. Mesela burada dağıtılsa derken S, S şart kipiyle bunu karıştırmayın arkadaşlar. Bu bir dursun. Sen merak etme, ne kapanmaz yaralar. Bakın nasıl yara, kapanmaz yara dedi. Dolayısıyla bu sıfat fiildir. Bir an önce karamsarlıktan kurtulup umut beslemelisin. Melimalı arkadaşlar. Melimalı gereklilik kipidir. Sakın isim fiille bunu karıştırma. Yorgun bir gün dediği zaman bu normal arkadaşlar bir sıfattır. Nasıl gün? Yorgun bir gün. Herhangi bir sıfat fiil eki veya bir fiilimsi eki almamış. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olacaktı gençler. Devam edelim diğer bir sorudan. Aşağıdaki dizelerin hangisinde farklı bir eylemsi kullanılmıştır? Bakalım. Ne geçmişten, ne şimdiden, ne de gelecekten bir yalnızlığım vardı. Gittikçe aşıyorum. Gitmekten gittikçe, dıkça dikçe arkadaşlar. Burada zarf fiil ekim vardır. Geyik dağdan dağa atlarken, atlamaktan atlarken bakın ken yine zarf fiil.
Düşünce yollara düşmekten, düşünce yollara köy köy konak konak nasıl arardık o aydın şehirleri. Tohumları susamış tarlalar. Bakın nasıl tarla? Susamış tarla. Tohumları susamış tarla. Sıfat fiil ekim ismi niteledi ve sıfat yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla A, B ve C seçenekleri zarf fiildir. Denizli seçeneği ise sıfat fiil olduğu için cevabım D olacaktı gençler. Devam edelim diğer sorulardan. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yanındaki ad düştüğü için isimleşmiştir? Gençler burada bahsettiği adlaşmış sıfat fiildi, değil mi? Adlaşmış sıfat fiil nasıl oluyordu? Sıfat fiilin ismi nitelediği için arkadaşlar adlaşmış sıfat fiil olursa o isim önünden düşüyordu. Annem kendisi evde yokken yapılacakları bir kağıda yazmış. Yapılacak. Şurada bir acak ecek sıfat fiil eki gördüm. Yapılacakları derken yapılacak işleri aslında değil mi? Bakın önündeki isim düşmüş. Cevabım A seçeneği olacaktı. Diğerlerine de bakalım. Bavulda buruşmuş pantolon. Bakın pantolonu nitelemiş. Pantolon düşmemiş. Bu normal bir sıfat fiil. Nasıl pantolon? Buruşmuş pantolon. Kızım işe yaramaz eşyalar. Bakın yine sıfat fiil eki ismi niteledi. Nasıl eşya? İşe yaramaz eşya. Dolayısıyla bu da yine sıfat fiildir arkadaşlar. İsim düşmemiş önünden. Çıktığı gezi. Bakın hangi gezi dediğim zaman çıktığı gezi yine ismi nitelemiş. İsim önünden düşmemiş. Bu da normal bir sıfat fiil. Cevabım A seçeneği olacaktı arkadaşlar. Evet, bu soruya bakalım. Bu parçadaki fiilimsiler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım. Bir gün önce o kadar çok yağmur yağmıştı ki Aslı oyun oynamak için sokağa bile çıkamamıştı. Bakın oynamak. Burada bir isim fiil gördüm gençler. İsim fiil vardı. Sokağa bile çıkamamıştı. Bakın burada çıkamamıştı yüklem. Buradaki mma olumsuzluk eki olduğu için isim fiil olmaz. Bu mış eki de arkadaşlar yükleme geldiği için zaman ekidir. Bunu da fiilimsi olarak alamıyoruz. Zeynep'le birlikte camın ardında oturup, bakın oturmaktan oturup ıp ip zarf fiil ekim arkadaşlar. Önce isim fiil sonra zarf fiil gelecek demek ki. Yağmuru izlemişlerdi. Yine aynı şekilde izlemişlerdi. Burada yüklemdir. Miş eki burada arkadaşlar kip ekidir. Dolayısıyla sıfat fiil olarak alamayız. Bir yandan da yeni öğrendikleri bir şarkıyı söylemişlerdi. Bakın nasıl şarkı, hangi şarkı dediğim zaman yeni öğrendikleri bir şarkı dık eki ismi niteledi ve sıfat fiil yaptı. Dolayısıyla bu da arkadaşlar sıfat fiil olacaktı. İsim fiil, sıfat, zarf fiil ve sıfat fiil olacaktı arkadaşlar. Cevabım C seçeneği olacak. Yine burada 12. soruda söylemişlerdi derken yine yükleme geldiği için sıfat fiil olarak alamıyoruz gençler. Devam edelim son sorumuzda.
Bu dizelerde geçen kelimelerden hangisi fiilimsidir demiş. Bakalım. Gençler biliyorsunuz fiilimsiler sadece fiil kök ve gövdelerinde aranıyor. Eğer kalıcı isim haline gelirse arkadaşlar burada fiilimsi arayamayız. Mesela annem yemek yaptı dediğim zaman, annem yemek yaptı dediğim zaman biliyorsunuz buradaki yemek cümlede isim görevinde olduğu için bunu isim fiil olarak alamayacağız gençler. Bakalım soruya. Bir tas ayranla yemek derdini atıp bir yana demiş. Çoban türküleri yakarım uzaktan sana, kalır ötede bütün yaşayışın zorbalıkları. Hangisi fiilimsidir? Yemek kelimesi demiş. Yakarım, kalır, yaşayışın demiş. Şimdi buradaki yemek bir tas ayranla yemek derdini atıp bir yana arkadaşlar. Burada isim görevinde kullanılmış arkadaşlar. Yani bu kelimeye baktığımız zaman yemek bir isim görevinde. Dolayısıyla bunu isim fiil olarak alamayız. Çoban türküleri yakarım uzaktan sana. Bakın bu yüklemdir arkadaşlar. Çoban türküleri yakarım uzaktan sana dediği zaman bu yüklem olduğu için dolayısıyla bunu da fiilimsi olarak alamayacağız. Kalır ötede demiş. Ötede kalır. Yine bu da arkadaşlar zaten bir fiilimsi eki almamış. Bütün yaşayışın zorbalıkları. Bakın yaşamaktan yaşayış, yaşayışın, ış, iş. Gördünüz mü? Burada arkadaşlar bir isim fiil ekim olduğu için burada fiilimsi bulunacaktı gençler. Evet, başka bir soru çözüm videosuyla tekrar görüşmek üzere gençler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.